Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 60 saniyenin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ikinci bölümü. Birinci normalde bir bölüm çekecektim. İkinci bölüm arkadaşlar 19 gün dayandım. Çok az dayandım. O yüzden biraz inkar ettim ve ikinci bölümde arkadaşlar daha iyi bir şey yapacağım. Hemen başlayalım. Başlarım böyle işe. Bu sefer bir 40 gün falan dayanacağım, göreceksiniz. Tedis. Her zaman erkek olun arkadaşlar, bu kadar. Biliyoruz aga, tamam. Of. Paralı oyun oynuyoruz ya, çok iyi ya. Şu önümüzdeki yemekleri direkt alacağım. Alacağım, koyacağım. Sonra çocuğu alacağım, koyacağım. Al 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 al. Al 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 al. Oğlum dur lan. At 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 at. Dur, çocuktan önce daha önemli işlerimiz var şu an. Yemek. Su da çok önemli. Yemek de. Al suyu. At. Silah, tüfek al. Al suyu. Suyu al, suyu. Heh. Hayır ya, çocuğu al, çocuk. Evimizin erkeğini al, evimizin erkeğini al. Hayır, sadece çocuğu kurtardım. Hayır ya. Hayır ya. Karımız yok arkadaşlar. Karımızı yukarıda unuttuk. Ya daha az dayanacağım oğlum ya. Yo, daha fazla dayanırım lan. Evet. Sadece iki kişi. Oo, daha iyi dayanırız oğlum. Fazladan artıyorsun. Boş ver karımı. Anneni boş ver oğlum. Kardeşini de boş ver. İki kişi erkek erkeğe takılırız. Birbirimizi hallederiz yani. Azdığımızda falan sıra sıra geçeriz arkamıza. Hallederiz. Timmy güvende. Önemli olan bu, kendimizi zar zor buraya attık. Mary Jane ve Dolores ne yaptı hiçbir fikrimiz yok. Belki iyidirler. Yani bok iyidirler. <laughs> Kafalarına şey düştü, bomba. Sığınağımız eskiden ağza kadar doluydu ama bir şekilde eksiksiz hazırlanmış kaynaklar acil durum için sığınaklamak yerine başka bir şey için kullanmamız... Oğlum ne diyorsun ya? İçin saklamak yerine başka bir şey için kullanmanın bir yolunu hep bulmuşuz. Bir ke o akşam yemeği partisi vermiştik falan filan, aynen. Bugünlük yemek yok. Bol bol şeyimiz var. Merak etme oğlum.
Biz sıradan bir aileyiz. O yüzden arada bir kavga ediyoruz ama hiç bu kadar büyük bir kavga etmemiştik. Bir kimse birbiriyle konuşmak istemiyor. Umarız bu durum çok uzun bir süre boyunca devam etmez. Oğlum ailem var, bir oğlumla ben varım işte ya. Biz ikimiz adamız. Erkek erkeğe hallederiz işimizi oğlum. Tartışmaya bıraktık ama bu ne kadar sürecek? Ted hakkında söylenebilecek bir şey yok. Bildiğimiz gibi yani. Korkunç şartlarda yaşamamız ve başımıza geçen tüm kötü olaylara rağmen Timmy çok cesur davranıyor. Adamsın Timmy. Biz bize yeteriz. Yarın babayı gönderelim mi? Hayır, asla. Biraz önce arkadaşlar, yani geçen bölümde biliyorsunuz ki vermiştik ve zararlı biz çıkmıştık. Hiçbir şey vermiyorum. Şimdi onların gerçek doktorlar olduklarını düşünmedik ama işi garantiye alıp bizden evde muayene ücreti almadan onları hızlıca kovduk. Ted sadece birkaç yudum su içmek istiyor. Timmy su şimdilik su vermeliyiz. Tamam. Alın aga suyu. Oo, biz bayağı dayanırız oğlum oğlumla. Çocuk sen mi gitsen? Yok be erkek. Yok yok. Çocuk sen git, eline al şu baltayı. Baltayla yık gel oğlum ortalığı. Hadi aslanım benim, hadi. Tamam ya, her şeyimiz bol, iki kişi yetecek. Karımızı boş verdik. Timmy nükleer çöle çıktı. Eğer geri gelmezse ne yapacağımı bilmiyorum. Bilmiyoruz ne oğlum? Sen tek başınasın. Ted susuzluğunu giderdi. Şimdilik bir şey vermeyeyim sana. Yani ayıp olur oğlumuza. Örümcekler bu sığınak üzerinde bizimle aynı haklara sahipmiş gibi hareket etmeye başladılar. Her yerde ve bizden korkmuyor gibi görünüyorlar. Bu gidişatı değiştirmenin vakti geldi. Çorbamızı artık örümcek istemiyoruz asla. Aga bu defterle nasıl yapacağız anlamadım da. Örümcekler size ne yapabilir? Hiçbir şey yapamaz değil mi? Hiçbir şey yapmıyoruz aga. Bana ne, çok da umurumda örümcek. İki vur öldür işte. Evet, sığınağımız gayet düzenli, derli toplu yani. Şu iki tane oturağı birleştirip yatabiliyoruz oğlumla. Karımız olsaydı öyle bir şey yoktu. Rahatça sevişemiyorduk bile. Ama şimdi oğlumuzla sıra sıra birbirimizi yani anladınız siz. Masanın üzerine falan fantazi yapıyoruz. Arada bir dolabın içine giriyoruz. Arada bir şuradaki arkadaki radyomuzun üzerindeki masaya atlıyoruz. Sıra sıra ben onu yapıyorum, o beni yapıyor. Öyle öyle hallediyoruz işimizi. Örümceklerden çıplak ellerimizi, ayaklarımızı ve vücudumuzu ölümcül örümceklerden mücadeleyle saldırıları gerçekleştirmek için kullandığımız diğer kısımlarını kullanarak kurtulabileceğimize karar verdik. Ne?
Bir şey bir şey işte. Maalesef onları hafife almışız. Çok hızlılar. Sadece kendimizi yormuş olduk. Belki bir dahaki sefere şansımız yaver gider. Ted iyi. Bugünlük bir şey vermeyeyim oğlum sana. Oğlum dedim ya, kendime diyorum. Duvarlar üzerimize mi geliyor? Bu da her geçen dakika giderek küçülüyor mu? Buradan çıkmamız lazım. Hemen kapıyı açın, lanet olası kapıyı açın. Manyak manyak iş yapma, sıçarım ağzına ha. Geri zekalı. Zehirlenince gelen pişmanlık hissi. Delirdi. Ted ya. Ted delirdi oğlum. Kapıyı kapalı tutmak doğru karardı ama küçük minnacık sığınağımıza gerginlik giderek artıyor. Yemek ye, su iç. Bugünlük delirdi salak. Buradan zaman takip etmek için şu anda gece mi yoksa gündüz mü anlayamıyoruz. Uyku alışkanlıklarımızın karma karışık bir hal aldı. Bu korkunç ampuller de durumu kötüleştiriyor. Keşke onları değiştirebilseydik. Bir şey olmalı. Delirdi bizim adam. Düzeldin mi lan, yoruldun mu? Ne oldu? Semptomlarımız cesurca görmezden gelerek en azından 1-2 saat uyumaya çalıştık. Şansımız yaver gitmedi. Eskisinden daha yorgunuz şu anda ve yakında yüzleşmemiz gereken başka sorunlarımız da var. Umarız esneme seslerimiz yağmacıları kaçırmaya yeter ve bizi radyasyon hastalığına korur. Esnemeniz sizi neyden koruyacak? Mal mısınız anasını satayım? Ted akıllı sağlığını hepimizi endişelendiriyor ama ona nasıl yardım edeceğimizi bilmiyoruz. Yemek yeme, daha dün yedin aga. Yani. Geçen gün kapımız hafifçe çaldı. Geçen gün kapımız hafifçe çaldı. Ama açıp dışarı baktığımızda sadece kapının önünde bir bavul olduğunu gördük. Ve etrafta kimse yoktu. Üzerine isim yazmıyor ama kesinlikle bizim için bırakılmış gibi görünüyor. İçine ne olduğuna baksak mı? Bak tabii oğlum, mal mısın? Bakalım. Biz ikimiz ekmekle bir şey. Aa, harita çıkmış. İçinden güzel bir çiçek buketi veya belki de kaliteli Belçika çikolatalarıyla dolu bir kutu çıkar diye ümit ediyorduk. Ama galiba her şeye sahip olmak imkansız yine de. Bu eşyaları en iyi şekilde kullanacağız. Ted akıl sağlığı ile hepimizi endişelendiriyor ama ona nasıl yardım edeceğimizi bilmiyoruz. Ted hala yorgun ve kaç gün dinlenmeye ihtiyacı var. Ted, geç sen işini. Bizi bu korkunç durumda kurtarabilecek bir iş varsa o da devletimizdir. Onları acımasız eleştirebilirsin. Ama bu Ay, seni sadece bir muhalefet veya komünist yapar. Biz iyi yurttaşlarız. Vergilerimizi düzenli olarak ödedik. O yüzden Sam amcanın bizi kurtarmaya geleceğine eminiz. Bir keresinde şey olmuştu. O hariç tabi. Neyse, devlet görevlileri geliyorlar ve gözümüzü kulağımız onlarda. Gelecek bir işaret olmalı. Radyoyu kullan aga. Oğlumuz mu geldi? Yo. Neyse. Oğlum, oğlumuz yokken bari oğlumuzu kullanmadan işini hallet. Oğlumuza şey olmasın. Ted'imiz yorgun, susamış. Suyumuzu hemen 2 dakika verelim. İrtibat kurduk. Ordu oradan bir yerlerde ve bizim için bekliyorlar. Artık tek yapmamız gereken şey sabırla beklemek. Sıkıcı bir ses olan asker bu konuda çok net konuştu. Yardım geliyor. Sadece onlara gelecek talimatları beklememiz ve radyomuzu açık tutmamız gerekiyor. Tek akıl sağlığı hepimiz evet. Ted hala gücünü toplayabilmiş değil. Tek çok susamış. Oh, ben niye bu kadar hızlı okuyorum onu da anlamıyorum da. O neydi? Bir fare mi? Fareler genelde kedilerden daha akıllıdırlar. Ama ya o çift kuyruk, o şeyin kaynaklarımızın almasına izin veremeyiz. Çak bir tane kafasına. Çok hızlı okuyorum. Düzeltmem lazım bu şeyi. Hah, gelmiş lan. Oh hoş. Oo, tüfek kırılmış. Oo, bir tane şey güzel güzel. Oo. Sen ne kadar taşşaklısın lan. Hadi ödül. İkinize ödül veriyorum. Dur. Konservelerimizi kurtardık. Tüylü mutant için üzgünüz galiba. Besin zinciri tepesinde hala biz varız. Aferin bize. Kahretsin, kahretsin. O şeyin vurmaya çalıştığımızda silahımız patladı. Timmy için çok endişeliydik ama nükleer çölden geri gelmeyi başardı ve şu anda bizimle güvende. Anlaşılan o ki artık ambulans çağırmak söz konusu değil. Hastaneye ulaştık. Harabeye dönmüş vaziyette ama bazı kısımları hala ayaklarından sipten enkazı araştırıp işe yarayan bir şey bulmaya karar verdik. Aynen, güzel şeyler bulmuş aslan parçası. Evet, tamam, güzel şeyler bulmuşsun, aferin. Aferin, seni seviyorum oğlum. Ted dışarı gönderemiyoruz. Radyoda ordunun hava yardımı yapacağı ile ilgili bir konuşma vardı. Artık vaktimiz gelmişti. Verdiğimiz vergiler karşılığında bir iki kasa almamız gerekiyordu, değil mi? Dışarı çıkıp bunları alsak mı? Al. Al. 11. gün.
Hava yardımıyla gönderilen kasa pek de büyük değildi ama içinde işimize kesinlikle yarayacak birkaç kaynak vardı. Özellikle birkaç su şişesi ve yiyecek konservesi bulduğumuzu çok sevindik. Bir an için bunların konserve et olduğunu sandık ama sadece domates çorbasıymış. Bu konuda artık teoriler geliştirmeye başladık. Galiba ülke eskisinden domateslerle işliyordu ve kimse bu durumda farkına varmamış. İki tane su, iki tane domates çorbası. Hepimiz, evet, Ted hala yorgun. Biraz daha dinlenme ihtiyacı var. Ted. Ted mi? Timmy mi? Evet, Timmy çok aç. Tamam, ye. Su iç. Yiyin için aga ya, artık sıkıntı yok. Dışarı göndermiyorum. İkisinin de hali falan iyi değil. Ha, ikisini de gönderebiliyor mu? Oğlum baba sıkıntı. Çocuğu tekrar göndersem mi? Yok aga, göndermiyorum. Kimseye göndermeyeceğim. Kalın sığınakta, bir şeye ihtiyacımız yok. Radyoaktif bir hayalet kasabanın ortasına çalan bir telefonu öylece koşarak gitmek çok tehlikeliydi. Kendimizi riske atamayacağımız telefon epey uzun bir süre boyunca çaldı. Bu hepimiz için oldukça sinir bozucuydu. Ted akıl sağlığı ile hepimizi endişelendiriyor ama ona nasıl yardım edeceğimizi bilmiyoruz. Ted hala yorgun, birkaç gün dinlenmeye ihtiyacı var. Timmy çok aç. Timmy hasta ve bu konuda bir şey yapmazsak bu durum kötüleşebilir. Daha dinlenmeli. Sen kullan o zaman. Açsın. Tamam. Bu yeter. Su içmeyin. Diyetimizi konserve çorba dışına bir şeyler eklemek hakkında konuşurken kapı aniden çalınca dikkatimiz dağıldı. Gelenler oldukça kötü durumdaki felaketzedelerden oluşan bir gruptu. Tek istedikleri şey içecek bir şeyler, bir lokma yemek veya en azından yaralılara ile ilgilenen temiz bandajlar falan filan. Aga bekle hemen, ne kadar şeyimiz var? Yemeğimiz bol. Al biraz çorba verelim. Yardım edelim, belki bir şey verirler karşılığında. Ziyaretçilerimiz minnettarlıklarını ifade edecek sözcükler bulmakta zorlandılar. Çok gözyaşı döküldü. Birbirimize gülümsedik ve sarıldık. Ve hepimizi bol şans dilediler. Yardımlaşmak harika bir duygu. Kısa süre sonra kasabamızdaki harabeleri arasında sığınacak bir yer bulmak için ayrıldılar. Umarız hayatta kalmayı başarırlar. Ted artık deli değil. Ted dinlendi. Timmy artık aç değil. Timmy dinlen. Timmy iyileşti. Tamam. Deli değil misin oğlum sen şu an?
Aç değil misin? Tamam. Ha şu işe bak. Hepimize ait bir nükleer felaket bahçemiz var artık. Duvarlarda birbirinden bir sürü mantar büyümeye başladı. Yenebilecek kadar büyükler. Ne dersin, büyük bir mantar ziyafeti yapsak mı? Hayır oğlum, manyak mısınız siz? İyi ya, Ted iyileşti, Timmy de iyileşti. İşinizi görün aga ya, bu kadar basit. Geylikle alakası yok aga. Aç olabiliriz ama asla yemeyeceğiz. Bazı şeyler var. Duvar onlardan biri. Ted iyi. Hiç haber olmazsa iyi haberdir. Timmy aynı bildiğiniz gibi. Bir şey vermeyeceğim bugünlük. Dışarıda neler olduğuna dair çok az şey biliyoruz. Daha fazla bilgi edinmek iyi olabilir. Sağ çıkan başkaları olup olmadığını öğrenebiliriz belki. Bunun için bir radyo olsa iyi olurdu. Al. Kullan radyoyu. Evet, tamamdır. Bir sonraki gün. Hadi bakalım 15. Yeni rekor mu geliyor yoksa? Zayıf bir sinyal yakalayıp devletin acil durum duyurusu hizmetlerini bağlamayı başardık. Bil bakalım ne oldu? Haberler harika. Dışarıda felaket artık neredeyse tamamen bitmiş. O yüzden yolculuk etmek artık çok daha güvenli olacaktır. Ted iyi. Tıpkı iyi bir izciden beklenen üzere Timmy mevcut durumda. Çok neşeli görünüyor. Oğlum kurtulacağız lan. Dışarı artık birisi gitmeli. Sığınakta dolaplardan biri biraz sallandığı için yeni bir yuva bulmak amacıyla onu dışarı çıkardık. Bu esnada gizli bir kapı keşfettik. Nereye çıkıyor acaba? Hiçbir fikrimiz yok. Hadi öğrenelim. Tamam, hadi öğrenelim aga. Ama karanlık, silah falan hiçbir şekilde güvende değiliz. Üf üf. Aga bu arada odamız var ya, iyice şey oldu ha. Duvarlara gün saymışlar. Yerlerde şişeler falan filan. Duvara bir şey dökülmüş. Deliler ya. Acıktınız mı kuzular? Yiyin o zaman. İyi iç. Kimse yok dışarı. Baba hiç gitmedi. Baba gitsin sen. Şöyle gaz maskesini vereyim ben sana. Çocuk tek başına kalacak da yapacak bir şey yok. Çocuk sen şu an ergensin bak. Babanı düşünerek halledersin işini ya.
Babanı seviyorsun biliyoruz. Timmy susuzluğunu giderdi. Timmy artık aç değil. Evet. Tamam. İzole bir nükleer sığınakta yaşamamız rağmen kesinlikle çok fazla rahatsızlık yaşıyoruz. Şafak vaktinde beri bir şey sürekli ses yapıyor ve hiç uyuyamadık. Sesler yerin altından geliyor gibi ve bize şans eseri aşağı gidip olan biten gören bir iniş deliği bulduk. Yani. Koskoca geldik 20. güne. Evet. Baba hala yok. 2 gündür. Karanlık çöktükten sonra nükleer çöle çıkmak mı? İmkanı yok. Bu çok riskli olabilir. Zaten teleskop kırılmıştır. Ha arkadaşlar, bu arada ben oraları kestim. Teleskopu varmış arkadaşlar bunun enkaz altında. Gidip dışarı onu alıp gelecekmiş. Oğlum sen enkazın, ay sen sığınakta gökyüzüne nasıl bakacaksın? Geri zekalı. Değil mi? Susuzluğunu giderdi falan işte. Bu küçük sığınakta her yeni koku hepimizin burnuna salırıyor. Fark etmeden mümkün değil. O duvarın bir parça tuğla düşüp ve arkasına dar bir boşluk açıldığında burnumuza gelen korkunç koku hemen bizi esir aldı. Sanırım o deliği kontrol edip kokunun kaynağını bulsak iyi olacak. Bak aga. Babamız geldi. Oo. Bayağı oy. Suyun bolluğuna bak. Suyun bolluğuna bak. Radyo gitti. Deliği temkinli bir şekilde yaklaşıp içine göz attık. Sonrasında olan şey yüzümüzün neredeyse kalp krizi geçirecekti. Gözü dönmüş bir kemirgen, bir sürüngen veya hangi deli yaratıksa artık dışarı sıçradı ve sığınağın her yerinde zıplamaya başladı. Her yerdeydi. Onu yakalayacak daha hiçbir şey yapmadan radyoyu masadan aşağı etti ve tekrar çıktığında deliğe geri girdi. Onu bir daha hiç göremedik. Ted yüzüne yaptığı yolculuktan sağ salim döndü. Bölgedeki süpermarketlerden biri sığınak olarak harika bir yer olabilirdi. Ama ne yazık ki bir haydut grubu da aynı şeyi düşünmüş ve burayı kendilerine ev yapmışlar falan filan. 6 tane su bulmuş baba. Bir tane de tüfek bulmuş. Ted aç oğlum. Yalan. Ye iç. Sen sadece iç. Sen, ya da sen de ye.
Şerif daha ne olmuş? Dülül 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 su şu işe bak. Bir daha hiçbir telefon sesi duymayacağımızı sanıyorduk. Çocuk gitsin ya telefona bakacak büyük ihtimal. Hadi bakalım. Uuu yeah. Oha, saça bak bizim oğlandaki. Telefonu açtığımızda arayan kişinin sesini rahatlamayı net bir şekilde duyduk. Kendisinin yakınlardaki Hill Vadisi'nde bir felaketzede olarak tanıttı. Bilgi alışverişi yapıyorduk ki bağlantı aniden kesildi. Onlardan kaynaklı bir sorun yaşamış olmalı. Umarız bizi tekrar ararlar. Ted aç. Ted hala yorgun. Ted hala çok bitkin. Tamam. Korkunç şartlarda yaşamamız ve başımızı geçen tüm kötü olaylara rağmen Timmy çok cesur davranıyor. Oğlum ben bayağı duracağım gibi ha. Şunu duydun mu? Sanki bir hayvan sürüsü tam üstümüzden eskiden daha güzel bahçemiz olduğu yerden tepiniyormuş gibi sesler geliyor. Onlara bunun bedelini ödeteceğiz. Biraz taze yemek bulmak için oh, mükemmel bir fırsat. Avlanmaya mı gitsek? Kim gitsin? Oğlum. Avlanmaya babamız mı gitse? Git lan hadi. Erkekliğini göster o. O alt. Aha. Lan ne oldu? Noan. Verdiğimiz kötü kararları sıralayacak olsak bu küçük gezinti kesinlikle ile 5'e girer. Her şey iyi gidiyordu ta ki onların bize Velociraptor sürüsü olduğu ortaya çıkana kadar. Ya da onlara benzer bir şey. Öyle olmasalar bile ete olan düşkünlükleri dinozorlar ile aynı seviyedeydi. Keşif gezintisi bu ağır bir biçimde öğrendik. Ted öldü. Timmy hakkında söyleyecek yeni bir şey yok. Ölebileceğimiz tüm yerler arasında burası belki de en iyisidir. Belki de değildir. 23 gün mü dayandık? Nasıl ya? Hemen arkadaşlar ne yaptığımı sayıyorum. Birinci gün Timmy ve Ted kaldı. Ev ziyareti üçüncü gün. Beşinci gün örümcek adamlar. 6 bizi dışarı çıkarın. Ted delirdi. 7. gün Atom köyde uykusuzluk. 8. gün isimsiz hayırsever. 9. gün ordu ile irtibat kurduk. 10. gün yaratık dövüşü. 10. gün ikinci şeyi acil servis ziyaret edildi. 11. gün gökten kasa yağıyor. 12. gün fakir yardımı. 14. gün alternatif beslenme biçimi. 15. gün nükleer felaket sona erdi.
18. gün ait kattaki alt kattaki komşular. 19. gün ordunun uçağına kaçırdık. 21. gün bir şeyi bizden bile kötü kokuyor. 21. gün AVM fareleri. 22. gün beklenmedik bir telefon görüşmesi. 23. gün nükleer çölün tehlikeleri. Ve son. Aga 23 gün nasıl ya? Oğlum o kadar da suyumuz yemeğimiz vardı anasını satayım. Keşke çıkmasaydı dışarı. Neyse arkadaşlar, böyle oldu böyle işte. Yapacak bir şey yok. Ailemizdeki kişileri çağıramadık, alamadık ama yapacak bir şey yok. En azından 23 gün dayandık. Daha fazla dayandık ilk bölüme göre. Neyse arkadaşlar, bu oyunu da burada bitirdik. Like atıp abone olun. Videoyu beğendiyseniz tabi. Yorum yapın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.